Kim bu adam Allah aşkına?
Türkiye'de özel kuvvetler için çalışmış. Son görevinde Türk mafyasını çökertmiş.
Ya diğerleri?
Kendi ekibi özel birlikten.
Bütün sistemini nasıl yürütüyor bu adam? Sistem mistem de yok. Sadece beyni var.
Kaset var içeride bu arada, onu da söyleyeyim pazarda.
Aldım aldım iki yüz lira abi ya.
Yok be, daha neler.
Vallahi iki yüz lira.
Bu kasete iki yüz milyon mu verdin?
Ee, polisler kaydı almış beni.
Ciddi olamazsın Cenk abi. Neden dolayı?
He?
Neden dolayı?
İnsanları
Aa ama burada olmaz, tamam. Bana niye gösterdin şu orospu?
Tamam. Tamam Ayberk.
Ayıp ettin. Hani karıydın sen?
Kontrollüsün dediler. Al, seni alacağız diyor.
Ya Allah tabii. İnsanlar geçiyor, açtın gösterdin.
İyi, çok ben alışkın.
Çok da şeyim de. <laughs> Ama bir gün döverler seni.
Tamam.
Ben seni seviyorum da. Bu kaseti buradan mı aldın, pazardan mı?
Oğlum dört yüz lira.
Bir pazarlık edeydin mi abi?
Yok ne yapayım abi?
Yapmıyorlar mı?
Allah ya.
İlla bu para mı?
Evet.
Ben gördüm içerisi kaynıyor, kaset kaynıyor. Momoti pazarı. Bu arada reklamını yapalım.
Ama iki yüz lira Ayberk. iki yüz lira.
Söyleyelim, belki gelirler kaset almaya.
iki yüz.
iki yüz milyon çok ama abi.
Hmm.
İçeride insan yok böyle.
Hmm.
Satış yok.
Yok aç bir.
Yok. Yok. Kaset C D kaynıyordu, baktım ben de şimdi.
Hmm.
Ee, kaçtan beri sokaklardasın?
Ne yapayım ya? Ama
Kaçtan beri dışarıdasın Cenk abi?
gündüzden beri sabah.
Sabahtan beri dışarıdasın.
Ha.
Sana bir siftah atacağım şimdi. Böyle. Heh. Ne yapıyorsun?
Karışık ortalık, para yok Ayberk.
Bulamıyor musun?
Ha, iki buçuk milyara kaçırdın kızdı ya. Ben sana veririm dedi.
Bak vermez kimse.
Vermez tabii canın sağ olsun.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Sen onu anlat.
Ne yapayım yani?
Pazarda da bir şey yok.
He. Aldım dün zaten sekiz yüz milyar verdim.
Sinyal atamadın. Çantaya sekiz yüz milyon verdin. Niye böyle pahalı hayat abi?
Bilmiyorum abi, sıkıntı var.
Ne olacak bu pahalılıkta? Ramazan'la aran nasıl?
Taner aradı sabahleyin. Taner aradı beni. Trans güzellik yarışmaları şu an yasak. Küpe takmayı, kolye takmayı.
Allah Allah, o kadar değil be abi.
Vallahi vallahi Kur'an çarpsın makoko.
Bak seni gözleme yemeye çağırdılar. Sever misin?
Ha bu millet telefonu soruyor da bu telefon hırsızlık değil abi.
Gözleme.
Ben sana söyleyeyim.
Ben tahmin ediyorum zaten, biliyordum. Nereden aldın? Pazardan.
He?
Kimden aldın?
Hı.
Sen bir şey götürmezsin çünkü. Yani. Çöp zaten.
Ben yapmam Ayberk, biliyor ya abi.
Yamulmuş zaten, baksana. Taksim'e doğru bakıyor telefon. Başka ne diyorsun? Söyle, anlat.
Ne diyeyim Ayberk?
Ortalık kötü.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Cumartesi.
Aa, bak hiçbir şey de kaçırmıyorsun. Kadınlar günde ne yapıyorsun?
Taksim'de
Taksi. Kutlama var mı? Yok.
mokuk ortalık.
Ortalık kötü. Dur sana ateşçi.
O adamı kaçırdın diye o gün uyuz oldum Ayberk.
Ama çok saymışsın, gördüm arkamdan. Atıp tutuyorsun. Nankörlük yapma. <laughs> Ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyor musun? Gaza gelme sen. Seni gaza getirmesinler.
O berber değil.
Anladın mı?
Ne? Kim o?
Üflenti berber.
Kim o Ayberk? Kim?
Bilmiyorum, ben tanımıyorum.
Yorum yapmıyorum kimse hakkında. Ama Papikçi Seda Sayan
En güzel resim.
seni izlemiş mi?
Hmm.
Banu Alkan'ı.
Banu.
He. Notu ne acaba? Onu çok merak ediyorum.
İzlenme yüksek Ayberk.
Yok, Seda Hanım'ın notu ne? Seni beğenmiş mi yani?
Güzel yorum.
Onu söyle. He. İçeride bayağı bayan gözlükleri de vardı Cenk abi.
Geldi bir YouTube geldi de çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Beldeleri.
Beldesiz yok. Para vermiyor mu?
İzlenmeyi de söyleyeyim şu an fabrikteki olay iki milyon.
iki milyon.
Milyon.
Milyon. Kaç stadyum yapar?
He.
on.
He.
on tane yapar. Bedava çıkma abi.
Milyarı kaldırdı oradan. Bize vermedi.
Vermiştir be. Aa.
Vermedi Ayberk.
Allah Allah.
Masalar yirmi milyar, otuz milyar. Herif beş kuruş para vermedi.
Localar.
Kur'an'a el basayım, yangınlara gireyim.
Sen de ama böyle yapıyorsun. Ben, ben yorum yapmıyorum.
Vermedi.
Ben yorum yapmıyorum.
Vallahi vermedi.
Ben yorum yapmam. Sen hep yapıyorsun böyle. Bak tabloyu kapmış adam. <laughs> Cenk abi. Bak seni tanıyor. Ne diyorsun söyle bana şey.
Hadi ne yapsın?
Bedava olmaz. Bu işler değil mi? Bu da mı Dino acaba?
Aç aç parası yok.
Yok mu? Tersi mi vereyim? Ya. Bu da beldalık mıyım o zaman sana? Görmez. Ne söylemek istiyorsun? Söyle Cenk abi.
Çok karışık ortalık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü en baştayım.
Buradan kutlama o zaman bayanların.
Cumartesi günü. Bayram geliyor, ne yapayım bayram geliyorsa herkes aç.
Bayanların kadınların günü. Aç parasız bayram diyorsun, ne yapayım bayramı?
Ee,
E, ne diyorsun başka Cenk abi?
hep beni gözlüyor camdan.
<laughs> Ee, ay Cenk abi ne adam.
Ama ben de kabahat mikrofonu yok.
Yok yok sende yok onda.
Ama götmüş.
Ee, <laughs> vermeseydi orasını iyiydi. Sen sayıyorsun herkesi. Başka ne diyorsun söyle. Çava seni izliyor.
Ne diyeyim?
Ne diyorsun seni izliyor. Yolda çok seni çok tanıyorlar ha.
İzlenmeler yüksek Ayberk, iki milyon diyorum sana. yirmi stadyum var ya.
Vardır. <laughs> Ne adamsın Cenk abi.
Ha, polisler takibi almış.
Seni alırlar.
Hastaneye sevk edecek. Ölümü açtığım için.
Açıyorsun. Evet. Minconu. <laughs> Ay ne adamsın.
<laughs>
Gözlüğünü tak gözlüğünü. Bir gün alacaklar ama seni ters kelepçe böyle. Tacizci diye alacaklar.
Kızlardan birini almışlar.
Neden dolayı?
Buca kapalı cezaevi. Ha?
Neden? Bucu İzmir'de.
Buca İzmir.
Niye?
Karşıyaka'da çırılçıplak soyuyorsun diye kendim.
Ha, paket.
Ekip müdürlüğü alıyor. Hemen alıyor. Buca'ya atıyor, kapalıya atıyor.
Paket.
Taner'den duydum ben
Ha. Ne olacak şimdi?
Yatacak. Ne yapacak?
Ya.
Yüksek güvenlikliğe atmış. Kötü yer.
İzmir cezaevi kötü.
Hmm.
Buca. Eski dökülüyor.
Hmm.
Ben askerlik yaptım biliyorum orayı. Ben, ben İzmir Buca'da askerlik yaptım o yüzden biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Ya. Sen yaptın mı askerlik Cenk abi? Niye?
Gümüş suyu almadı.
<laughs> Ne dedi?
Askeriye doktor almadı dedi.
Ne dedi?
Rapor verdi. Karısın dedi.
<laughs> Ah, gacısı askerlik yapamaz.
Ee,
Sen itiraz etmedin mi peki rapora?
ama neydi?
Sen istemiyorsun zaten yapmak.
Ee,
Gönüllü değilsin. E başka bir şey söylüyor musun?
gördüm Ethem abiyle.
He.
Hiç.
Ne diyor bir şey?
Verdi bir şey.
Ateş diyor. Ateş diyorlar, seni seviyorlar. Küpelerini takmamışsın, yasak mı? Küpe yasaklandı mı küpe?
Yasak mı şey? Her şey yasak değil.
Takmayacağım mı daha?
Son dakikaya kadar.
Daha tak, daha takmayacak mısın?
Makoko oldu.
Ramazan için görüşlerin ne Cenk abi?
He?
Ramazan için görüşlerin ne?
Dün baksana Ayberk hiçbir yerde pide yok ya. Kala, bu kadar kalabalık açlıksın.
Pidelerde Allah affetsin de güzel değil ama aldım yani.
Hı, hı, hı.
İsim vermeyeyim, adamın ekmeğiyle oynamıyor ama rezil.
Bir imsakiye bile yok bu sene, haberin olsun.
Dağıtmıyorlar niye? Parasızlıktan bunlar.
Çıkmıyor hiç.
Para işte tutuyor, yapmıyorlar. Ya.
Makoko oldu ortalık Ayberk. Ben sana söyleyeyim. iki bin beş daha kötü oldu. İçime es geldi. Söyledim yani ama millet inanmadı.
Söylemiştin o postane sokağında köşede.
Hmm. Hmm.
Benim umudum kalmadı iki bin yirmi beş için demiştin. Şimdi ne diyorsun peki?
Ne diyeyim Ayberk, şaşırdım kaldım.
Daha da boka mı saracak diyorsun?
Daha boka gidiyor ya Ayberk.
He.
Şurada bayram geliyor ama millet hiçbir yere bayram bayrama da gele, giremeyecek millet.
Sen de çıkıyor diyor bak.
Ortalık patlayacak. İçime es geliyor. Bu kadar zamlar iyi bir şey.
Öyle deme be, yapma gözünü seveyim. Bayramı bari yaşayalım.
Ayberk her şeye zam yani. Her şeye zam yani. İyi bir şey değil.
Bayramı yaşayamayacak mıyız yani?
Evet.
Başka ne söylemek istiyorsun?
Ne diyeyim ben?
Söyle abi. İçinden geçen hislerini söyle bize.
Aa, siktir daha.
Kahin diyorlar sana. Kahin ne demek abi?
He?
Kahin ne demek? Kahin diyorlar.
Bilmiyorum.
Kahinimiz diyorlar bunun için.
He.
He. <laughs> Resim ne? Bu kim?
Ah.
Bu sen değilsin ki Cenk abi.
O karıyla evlendim. İyi olmadı.
Kim bu Cenk abi? Kim bu peki? Tanıdığınızdan biri. Belki akrabaların da olabilir.
Hı hı.
Tam sakla onu, eve koy onu geri.
Mokoko oldu ortalık Ayberk.
Niye böyle oldu? Tamam elli kere gösterdin resmini adamsın.
Ben de evlendim de huzuru bulamadım.
Olsun, bir şey olmaz be Cenk abi. Senin sağlığı yerinde olsun da sana bakıyorlar herkes. Şey
Evet söyle. Ama Lilet'in berberi var ya.
fena.
Karı yaptı beni ya.
Seni resmen ne yaptı öyle ben anlamadım yani. Emin misin?
Karı yaptı beni ya. Ayberk ya. Milyar alacaktı benden de almadı ya.
Linet senden niye alsın? Sen programa çıkmışsın. Sahne sahibinden alacak. Şey Cenk abi.
Ne söyle?
Sinyal nasıl bugün buldun mu?
İçi.
Ben sana ateşleyeceğim şimdi. Ateşlemeyenler görsün.
O çocuk niye kaçırdı ben o çocuğu?
Geç kaldın. Uyuyorsun lubunyalara.
Tamam tamam.
yirmi. <laughs> Aa, dilenciye versem bugün küfür eder o parayı.
İzlenmeyi söyle, rekor sayıdayım şu an.
Rekor sayıda bu arada.
iki milyon, iki milyon.
Haberi yok oğlum, manyak mısın? Yurt dışında bu şey şeyde bu e, neredesin sen? Slovakya.
Slovakya.
Seni konuşuyor herkes.
İzlenme çok yüksek. iki milyon.
iki milyon iki milyon bu arada. iki milyon.
Arkadaşın nerede olduğunu bilmiyor.
Ne iki ne iki milyon oğlum manyak.
Bak ne diyor.
Fazla fazla.
kırk milyon.
kırk milyonmuş.
Bak ha, bende, bende de bu var.
Bak tablo almış Cenk abi.
Tamam.
Benim de kasetim bu.
Evet tamam.
O da tablocu.
Ne yapsın?
Tablo elinde geziyor.
Herkesin bir hastalığı var.
Var.
Son, öp, öp, öp onu son.
Herkesin var. Sor bak kaç almış tabloyu.
Kaça aldın tabloyu soruyor
Son öp, öp.
Heh.
kamera.
iki yüz, iki yüz elli.
Pazardan iki yüz elli iyi bir şey değilmiş be Cenk.
Sen kaç aldın abi onu?
iki yüz lira.
Senin kaset daha pahalı.
iki yüz mü?
Evet.
He.
Sadece kaset.
Kural.
Tabloyu çekelim abinin.
Abi de tablo almış pazardan. O tablolu.
Ama şey, bu kadın kim ama?
Seda.
Kadın kim söyle.
Se Seda Sayan mı?
Seda Sayan. Hmm.
He?
Çıplak ama. Burada değil yani.
<laughs> İstesen bulamazsın. Değil mi Cenk abi?
Biraz çıplak fotoğraflar vermiş.
Evet. Ne diyorsun? Sen tablo, sen de tablocu olsana.
Evet.
Tabloyla gezmezsin.
Bak bu burada manzara var.
Bak.
Bence manzara daha güzel.
Bak manzara. Pazardan almış Bomont iki yüz elli. Bu iki yüz elli.
Çok para vermişsin. Evet tabii şeyden aldım Testo Taylan'dan.
Kaset daha pahalı.
He.
Kaç para verdi sana Testo Taylan?
Bak ne diyor ya.
iki yüz lira verdi büyük çekmece.
E, konuştum ben yirmi bin dedi.
He, bak.
yirmi bin vermiş.
iki yüz lira almış.
Yalan mı?
Evet.
<laughs> Ha,
Hepsi yalan değil mi?
Ee,
sen sevmedin fazla çavayı.
kırk milyon mu?
Sevmedim bunu.
Şey, parası yok.
He, fark ettim.
Taylan ona yirmi bin vermiş. Yalan.
kırk milyon mu yüksek iki milyon mu?
Zangır mı?
Hı?
Zangır mı?
Ben sormam abi öyle şey bana ne?
Yok yok zangır mı Melik?
Herhalde zannediyorum.
Dino değil mi?
kırk milyon mu yüksek iki milyon mu?
kırk milyon. Ne diyorsun ya?
Ay çok be.
Vay.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ünlü yaptı kendini. <laughs> Vereceğim dedi lavuk, çavadan tırsıyorum. Yapışır sana. Terso Melik belli.
Ters o ters o.
Terso korkuyorum, vereceğim sana. Belde alıkacağım. Niye gitmedin gözleme yemeye be Cenk abi?
Canım sıkıldı abi. Fareler var karnın evinde ya. Ben istemiyorum.
Ay ay çok mu var?
Korktum. Hmm.
Ne diyorsun? Dedikodu yapmama buradan.
Yok. Beni ilgilendirmez.
Seni ilgilendirmez, yapıyorsun yapıyorsun dedikodu, sonra beni ilgilendirmez diyorsun. Başka bir şey söylüyor musun?
Kaç tane sıfır ay var kırkta?
Çok, ben matematiğim o kadar kuvvetli değil.
Umut nerede?
Kaç tane sıfır matematiği değil mi?
Umut. Hayranım burada.
Bak gene geldi.
Bak bir hayranım daha burada.
Cenk abi gene geldi. Cenk abi bak New York şimdi de diyor.
New York'tan, New York'tan bak. New York'tan.
Bak.
Görüyor musun?
Ama belde yok diyorsun.
Belde yok. Herkes aç ay.
Söyle alık alık.
Bak ama New York'tan bak, New York'tan bağlandılar.
Ee, he, bak New York'ta.
O kadar bir...
Mokoko para yok kimsede, moral bozuk ha.
E bizde de yok, ne yapalım?
Ha.
<laughs> Bak o da, o da, o da tersi.
Para önemli değil bu arada.
Tamam.
Para değil.
Her şey çok güzel.
Her şey para değil. Doğru söylüyor. Tablo para olmasa vermezlerdi o.
Ee,
Bak bak ne diyor? New York diyor, hiç bok, para yok diyor.
He.
Aynı bok diyor.
Ya.
Trump, Trump da bok çıktı.
Trump da yaramaz.
<laughs> Gaza gelme sen.
Trump da yaramıyor. Ben paramı kriptoda
<laughs>
Ana.
Trump'a yatırdım.
Hı.
Allah kahretsin.
Ya.
Sorma.
Var mı? Yatırmış.
Bak elimde elimde bu var yani.
Delav'dan.
Bak görüyorsun.
Gel sana ateşleyeyim ben gideceğim.
Yandık yandık ayıp.
Bu çava senin başını bırakmayacak.
Herif bırakmıyor beni.
Param yok diye iki yüz elli tablo almış. O da. Değil mi? Para yok diye iki yüz elli.
Maça gideceğiz maça.
Bu kadar tanınmak iyi değil arkadaş. Ben kendimden korktum ha.
İyi değil evet. Rahatsız, rahatsız etti seni şimdi bak.
Şimdi de Seyfi Dursunoğlu huysuz bir işin tahtını ben ben alacağım.
Öyle olmaz. Ya gene geliyor.
Yok almam, ne alacağım?
Fener maçına gelir misin?
Yeter de. Ya.
Bilet alsam. Fener maçına.
O takım tutmuyor.
Takım tutmuyor.
Tutmuyor mu?
Evet takım tutmuyor.
Ha iyi, çok iyi.
Ah bak verdi sana Selda.
Ablam seni seviyor.
Evet. Verdi bak sana.
Sakın o dişli fareyi.
Ama adamın son parasını alma cebinden.
Ayıp, ayıp.
He.
yirmi bin alıyorsun Tayland'dan Mayland'dan.
Ay ay.
O ufak büyük ufak demiyor alıyor.
Ne diyor, bir şey mi diyor?
O diyor ki şey bir sürü para aldı diyor Tayland'dan.
Adam belki son parasıydı verdi bunu.
Almadım kardeşim.
E almadın mı?
Şey o hay, neydi?
Ne?
Haytamini o pis adam neydi?
Aytekin ya.
Hayrettin.
Hayrettin, Hayrettin.
Ben sana söyleyeyim.
Hayrettin'den çok para aldı.
Almadı, almadı.
Bunu hep kandırmış oğlum.
Elinden alıyorlar paralarını.
Kandırmış.
Kandırdılar beni reklama kadar yani.
Reklam.
Reklama kadar kandırmışlar.
Elinden elinden alıyorlar mı?
Ben söyledim ben.
Ben tahmin ediyorum.
Lens reklamındaki karı aldı, bir de Ferdi aldı. Bir de o dişlek lavuk çingene aldı.
Paranın büyüğünü. Öyle şey roman de bari.
Lavuk çünkü o şey dişlik var ya şey. Kelime söyleyemeyen. Kelime söyleyemeyen.
<laughs> Bir adam küçümseme. Sen şey diyorsun Kandıralı'yı.
He.
Kandıralı götürdü parayı değil mi?
Kandıralı yavşak o.
Ferdi.
Ama kobra adam gibi adam.
Kobra.
Kobra kobrayı evine
Hemen biliyorum.
Kobra'yı bak.
gittin mi onun?
Gittin mi?
Abra, şeyi var altın e, şeyi
Kobra.
Biliyorum.
var parakası var.
Ya. Ya.
En büyük para da kimde biliyor musun? Murat Övüç.
Övüç de var. Tanıyorsun.
Geçen gün gibi eve girmek istemişler böyle. Avukatlarım fena sağlam ipe veririm. Murat Övüç'ün evine girip çekim yapmak istemişler. Sen kim oluyorsun dedi Murat Övüç. Evime bir gir de gör dedi. Avukatlarım sağlam seni ipe verir diyor. Sen kim oluyorsun dedi.
Ya. Eve sokmaz kimseyi ya. Ya. Parayı de, ama o düşer öyle. Onun fermuarını çek. Fermuarını çek Cenk abi. Öbürü griydi de gri olan. Bunu nereden buldun?
Baba.
Pazar. Kaç para?
Hı?
Kaç para? iki yüz bir çanta. Ne diyorsun ya?
Saat kaç? İyi daha altı, altı.
Ne diyorsun Çava için yorumun ne?
Ben anlamam aynı. Tanımam.
Tanıdım. Bir onluk ateşte de ha. Pazardan böyle beş otman altı alalım sana abi. Niye böyle geziyorsun leş gibi?
Hı?
Ben dün gördüm köşede aslında biliyor musun? O adamdan alayım sana, gel de Paşa dönenin önünden al. Sana giy.
Kaça döner mi?
Köşede var ya, dün çektim ya seni.
Evet tamam.
Leş gibi olmuş üstü.
Tamam yok, yok kimse alamıyorum. Ortalık makuk.
Almaz. Almaz. Kimsenin cebine atmaz.
Hı hı.
Almaz, atmaz. Akrep var cebinde. Buna da verme paranı, günah.
Almayacağım. Ortalık makuk haber ya.
Öyle diyorsun, on senedir tanıyorum seni, hep almayacağım diyorsun, alıyorsun.
Tamam.
Yazık şu paralarında günah. Ayakkabıların da güzelmiş ha.
Ee,
Şükür. Hadi. Bir şey diyor musun son? Ramazan için ateşleyeceğim.
ateşlemedim bir şey. Hı, hı.
O verdi, ben de vereceğim.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
He? Ne diyorsun söyle.
Hı?
Ne diyorsun?
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Sonra da bayram ne diyeyim?
Bayram. Bayramda bir şey yok.
Hı.
Kimsede.
Hı.
Parasız adam diyorsun uğramasın bana.
Aç aç. Herkes aç.
Aç adam gelmesin yanına.
Hı.